Milyonlarca kişinin beklediği erken emeklilikte yeni rakamlar ortaya çıktı. Kısmi emeklilik, az primle emekli olmak isteyenler için bir fırsat sunuyor ancak bu sistemde belirlenen prim süresi ve yaş şartları önemli detaylar arasında yer alıyor. İşte kısmi emeklilikle ilgili merak edilenler ve detaylar. on yıl primle emeklilik. Kısmi emeklilik imkanı, on yıl prim ödeyenlere kapılarını açıyor. Ancak, bu imkandan yararlanabilmek için belirli şartlar bulunuyor. İlk olarak, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde sigortalı olmak gerekiyor. S S K'lı olmak da bir diğer önemli kriter. Ayrıca, üç bin altı yüz prim gününü, on yıl ve kadınlar için elli, erkekler için ise elli beş yaşını tamamlamak gerekiyor. Emekli aylığı, belirli şartların en son gerçekleştiği tarihe göre belirleniyor. Bu şartlardan hangisinin en son gerçekleştiği tarih, emekli aylığının başlama zamanını belirliyor. Bu şekilde, kadınlarda elli sekize, erkeklerde ise altmışa kadar yaş şartı belirleniyor. on beş Mayıs on iki yıl primle emeklilik. Bu dönemde sigortalı olmak isteyenler için prim gün şartı dört bin beş yüze çıkıyor. Yani, on iki nokta beş yıl prim ödemek gerekiyor. Ayrıca, yirmi beş yıldan beri sigortalı bulunmak ve kadınlar için elli sekiz, erkekler için ise altmış yaşını doldurmak gerekiyor. Bağkur'lular için ise işe giriş tarihine göre beş bin dört yüz gün prim gerekiyor. Ancak, yaş şartı değişkenlik gösteriyor. Örneğin, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi sigortalı olanlarda kadınlarda elli altıya, erkeklerde elli sekize kadar yaş şartı belirleniyor. Borçlanma imkanı ve aylık güncellemeler. Kısmi emeklilikte eksik primler borçlanmayla tamamlanabiliyor. Bu, ihtiyaç duyulan gün sayısının borçlanma yoluyla tamamlanmasını sağlıyor. Ayrıca, emekli aylıklarında güncellemeler yapılıyor, iki bin yirmi üç yılı büyüme verileri doğrultusunda emekli aylıkları belirleniyor. Prime esas kazançların güncellenmesi sırasında TÜFE artışı ve yıllık G S Y H artışı dikkate alınıyor. Bu çerçevede, yeni emeklilik dilekçesi vereceklerin aylığı, güncelleme katsayısına göre hesaplanıyor. Kısmi emeklilik sistemi, az primle emekli olmak isteyenler için önemli bir fırsat sunuyor. Ancak, belirlenen şartlar ve süreler dikkate alınarak doğru planlamalar yapılmalı ve gerektiğinde uzmanlardan destek alınmalıdır.